Hayal, gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim, bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye, konuk olduk evlerinize. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Evet.
Karagöz değil mi o?
Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet.
Bu güzel oyunları devamlı izlemek isterseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizler bize destek verirseniz bizler de çok başka oyunlarla sizlerle birlikte oluruz. Oh, ay ha. Aman efendim, yine sizlerin evlerine misafir olduk.
Hala Hacivat söylüyor.
Geldik buralara kadar güzelce oyunlar oynamaya. Benim bir arkadaşım var, ismini biliyorsunuz, Karagöz. Yüreği kocaman, kalbi tertemiz, kulakları az işitir, ne söylesem yanlış anlar. Ne söylesem yanlış anlar. Ah, ah Karagöz'üm, iki gözüm. Aman Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Geldi bizim işte ayı.
Karagöz dayı, nasılsın Karagöz dayı?
Ne var be ıspanak suratlı?
Ah Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Ne var be bal kabağı? Ne bağırıyorsun sabahtan beri?
Karagöz'üm seni bekliyorum, aşağıya gel.
Tamam geliyorum, zaten işim vardı, bekle geliyorum. Hop geldim.
Karagöz'üm nasılsın?
Burnu kapıya kısılsın.
Karagöz'üm duydum ki
unutmuşsun gözlerimin rengini.
Ya dur şimdi, şakayı bırak.
Doğru. Heh, atkıyı bıraktım.
Yahu şakayı diyorum, şakayı.
He tamam.
Karagöz'üm iki gözüm.
Ne var 35 kulak?
Yahu geçen gün elinde tencere sağa sola gidiyormuşsun, haber geldi. Hayırdır, ne oldu, tencereyi ne yapıyorsun?
Tencereyle çok işim var.
Niye?
Ya kapı kapı dolaşıyorum.
Hayırdır? Yahu pazarlamacı mı oldun, pazarlamacı?
Sana ne be sivri sakallı?
Karagöz'üm onu demiyorum, elinde tencereyle ne yapıyorsun? Tencereyi satıyor musun?
Evet tencereyi satıyorum. Yanında da bir tane tava hediye ediyorum.
Karagöz'üm hayırdır? Pazarlamacı olmadıysan tencereyle niye dolaşıyorsun?
Kapı kapı gidiyorum, herkesten yemek istiyorum.
Vaz gelecek geri.
Aman efendim öyle şey mi olur?
Tabii olur.
Yahu öyle şey mi olur? Ayıp ayıp. Durumu olan var, durumu olmayan var. Elinde tencere kapı kapı yemek ver denir mi? Hani kahveyi tuzu alanı biliyorum da yemek alanı ilk defa duydum.
Sana ne be adam? Allah Allah. Yemek de alırım, ondan sonra tatlı da alırım.
Yahu niye?
Boşuna dememişler komşu da pişer bize de düşer diye.
Yahu o ayrı.
O komşunun isteğine bağlı.
Bana ne? Ben kapı kapı dolaşır, pencere pencere dolaşır, ondan sonra yemek isterim.
Yahu öyle şey mi olur?
Hep senin karına gittim.
Evet.
Yemek istedim vermedi.
Yahu tabii vermez. Yemeği yapmamış. Bana söyledi. Ben de zannettim ki başka bir şey için geldin.
Olmaz. Ben tencereyi aldım giderim böyle.
Yahu Karagöz'üm böyle şey olmaz.
Olur. Bak şimdi tencereyi alıp yine gideceğim. Sana ne?
Yahu bana ne olur mu? Sen yakın arkadaşımsın. Seni uyarmam lazım.
Ha, sen bize uğra o zaman, başka zaman gelirsin.
Yahu uğramak değil uyarmak.
Bana ne, ben gidiyorum.
Ah çocuklar, gördünüz mü? Karagöz'ün başı yine belaya girecek. Geçen gün de boynuz kulağa geçer diye bir şey duymuş. Herkesin kulağına bakıp bakıp duruyor. Sonra gitmiş adamcağızın kulağına dokunmuş. Millet de bağırıp çağırıyor. Vay efendim boynuz nasıl kulağa geçer? Senin kulağından daha uzun boynuzun olması lazım diye adamlar da bunu pataklamaya kalkışmış. Şimdi benim ona bir ders vermem lazım. En iyisi ben biliyorum. Şimdi tencereyi alıp gidecek ya. Herkese haber vereyim, onu bir güzel kovalasınlar. Haydi bakalım. Ben şimdi sokaktaki herkese söyleyeyim.
Aa, tencereyi almayı unuttum ama dur bakalım, belki bazıları yemek pişirmiştir.
Ya.
Soralım. Heh, şu adama sorayım bakayım. Pişirmiş mi?
Gerçekten.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yemek var mı yemek?
He?
Yemek var mı yemek?
Sana ne be kardeşim?
Yani yemek işte komşuda pişer.
Sana ne adam?
Ya komşuda pişer ya.
Bana bak, beni çıldırtma. Çok kötü olur ha.
Ne olur be, Allah Allah. Bir tencere yemek vereceksin. Komşuda pişer, bize de düşer.
Bana bak, beni çıldırtma. Komşuda ne pişiyorsa sana niye verelim? Sen benim komşum bile değilsin.
Ya olur mu, aynı mahalledeyiz.
Bana bak, beni çıldırtma diyorum sana. Çabuk git buradan. Git git git.
Ne bağırıyorsun be? Allah Allah, tamam giderim. Ha.
Heh, Hacivat'ın dediğini yaptım. İnşallah anlamıştır.
Aa, dur başkası gelir şimdi, ondan isterim. Ha, geliyor şu hanımefendiden isteyelim bakalım. Heh. Merhabalar hanımefendi.
Efendim?
Allah sese bak.
Efendim ne oldu?
Sizde yemek var mı?
E var, ne olmuş?
Yahu birazcık yemek isteyecektim.
Ben sakatın değil, onu konuşturma.
Aa, terbiyesiz.
Yemek istedim. Niye terbiyesiz diyorsun?
Yemek yok sana.
Niye yahu?
Ya öyle şey mi olur?
Ya bir şey diyebilir miyim?
Git kendi evinde yap.
Komşuda pişer, bize de düşer.
Hayır olmaz, izin vermiyorum.
Yahu komşuda pişer diyorum. Bize de düşer. Ben komşu değil miyim?
Öyle de başka komşuya vereceğim.
Aa, ada kadına bak be.
Şunu konuştur.
Aa, ne kadar terbiyesiz.
Bana bak, ben gidiyorum. Ayıp ayıp.
Şunu konuşturma.
Aa!
Allah Allah, gidersen git. Allah Allah, kadına bak.
O maviyi konuştur.
Bağırıp durdu gitti. Yahu acaba ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Allah Allah. Ama öyle değil. İnsanlar kapıya gittiği zaman yemek verirdi.
Şimdi onu onu konuştur. O kırmızıyı konuşma.
Eskiden böyleydi. Heh, Hacivat geliyor, ona soralım.
Acı.
Karagöz'üm ne oldu?
Ha geldi acaba.
Hayırdır?
Ya kimse yemek vermiyor bana.
Yahu Karagöz, milletin önüne geçip komşuda pişer bize de düşer diye yemek istenir mi? Ayıp ayıp yahu. Sen kapıyı güzelce çalarsın.
Arkadaşım, komşucum, bu aralar durumum müsait değil. Bana biraz yemeğinden verir misin diye rica edersin, onlar da sana yardımcı olur. Tencereyle adamın kapısına gidilir mi be adam?
Niye ya, gidilmez mi?
Ya gidilmez, bak kovaladılar seni.
Haklısın. Ben galiba yanlış anlamışım.
Her şeyi yanlış anlıyorsun işte. Böyle şey olur mu?
Doğru söylüyorsun. Bundan sonra gitmeyeyim ya. En iyisi gönlünden geçen getirir zaten.
Ya işte böyle.
Tamam anladım. Bıy, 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 bıy.
Komşu da pişer bize de düşer lafı güzel bir laf tamam ama sen zorla komşunun yemeğini alamazsın Karagöz'üm.
Doğru söylüyorsun iki gözüm.
Senin şu lafları yanlış anlaman var ya bazen insanları çok geriyor.
Zeynep yardım et.
Geçen gün de dayak yiyorsun.
Ha, doğru söylüyorsun. Neyse benim işim var.
Ne işin var?
İpe un sereceğim.
Ne?
İpe un sereceğim.
Yahu ipe un sermek ne demek sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Şimdi evde ip var. Unu da alacağım üstüne şöyle serpeceğim.
Yahu ipe un sermek o değil.
He,
Ya her şeyi yanlış anlıyorsun be adam. Of of.
ne var be Allah Allah. Bir saniye benim işim var.
Ya yine ne işin var?
Geçen gün duymuştum. Yerde kulak arıyorum.
Ne?
Bakayım yerde kulak var mı? Kulak. Kulak. Kulak.
Ne yapıyorsun be?
Yerin kulağı var dediler.
Karagöz'üm yerin kulağı var o değil.
Nasıl ya? Yerde kulak yoksa duvarda mı kulak var?
Yahu of of.
Ama bir saniye yerin kulağı niye var o zaman?
O o demek değil. Yerin kulağı var demek. Yani birine laf söylersen başkasına gider anlamında. Dikkat et, herkese söyleme. Bazen dedikodu yapan insanlar var. Onun için denir o.
Ha şimdi anladım. Yerin kulağı var deyince ben de ona sabahtan beri bakıyordum. Ha iyi tamam peki ben her şeyi yanlış anlıyorum. Hacivat sen beni düzelt böyle. Yoksa hep rezil oluyorum.
Heh Karagöz'üm doğru söylüyorsun. Başka başka şeyler anladığın için insanlar sana kızıyor. Ben sana yardım ederim. Sen merak etme.
Çok teşekkür ederim Hacivat.
Ah ne demek Karagöz'üm. Demek ki bugünkü dersimizi aldık. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Doğru.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunda görüşmek üzere çocuklar. Haydi bakalım.
Hoşça kalın.